Herkese merhaba. 3D yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 58. testi çözeceğiz. Birebir ÖSYM testindeyiz. Hadi başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. 0,5'in üzerine eksi 4 konmuş. Bu ne demektir? 5 bölü 10 demektir. Üzerinde de eksi 4 varmış. Bölü. Burada da 25 bölü 100 var. Üzerinde de eksi 6 var. Şimdi ilk olarak 5 bölü 10'u 1 bölü 2 şeklinde yazabiliriz değil mi? Üzerinde de eksi 4 var. Bölü. Şurayı da 1 bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Üzerinde eksi 6 vardır. Eşittir diyorum. Şuradaki eksi ne anlama geliyordu? Şu ifadeyi ters çevir anlamına geliyordu. Ters çevirdiğimde 2 bölü 1 olacak. Yani 2 olacak. 2 üzeri 4 bölü. Burada ne gelecektir? Bu da ters çevir demektir. Burada da 4 üzeri 6 olarak gelecek. Bunu şöyle yazabilir miyiz? 2 üzeri 4 bölü 4 üzeri 6'yı da 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazsak 2 çarpı 6'dan 12, yani 2 üzeri 12 olarak gelecektir. Bu durumda şuradaki 12 yukarı eksi 12 olarak çıkacaktır. 2 üzeri 4 eksi 12'den 2 üzeri eksi 8 olarak gelecektir. Cevabımız da Edirne olacaktır. İkinci sorudayız. K kök 2, L kök 5, M kök 10 sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada kök 2 sayısının hangi sayılar arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu şöyle hesaplayalım. 1'in karesi nedir? 1'dir. 2'nin karesi nedir? 4'tür. Kök 2 bak tam bunların arasında kaldı. 1 ile 4 arasında kaldı. O zaman diyorum ki K 1 ile 2 arasındadır aslında diyebilirim. L için 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9'dur. Dolayısıyla buradaki L 2 ile 3 arasındadır. M'ye bakıyorum. 3'ün karesi 9'dur, 4'ün karesi 16'dır. 10 var burada. 9 ile 16 arasında kaldığına göre demek ki 3 ile 4 arasındadır diyebilirim. Bu hangi seçenekte mevcut? A'ya bakıyorum. 1 ile 2 arasında K var. 2 ile 3 arasında L var. 3 ile 4 arasında da M var. Dolayısıyla cevabımız da Adana olacaktır. Üçüncü sorudayız. X ve Y gerçek sayıları için y eksi x eşittir 2. Y eksi mutlak x eksi y eşittir 3 olarak verilmiş. Şimdi y eksi x'in 2 olarak verildiğini söylemiş. Dolayısıyla bunun tam tersi x eksi y ne olarak gelecektir? Eksi 2 olarak gelecektir. Yani şurası eksi 2'dir değil mi? Şöyle gösterelim onu. Eksi 2 eşittir 3 oldu. Peki y eksi mutlak eksi 2 dışarı ne diye çıkacaktır? 2 olarak çıkacaktır. Eksi 2 eşittir karşıya geçtiğinde, eşitliğin karşısına geçtiğinde 3 artı 2'den y 5 olarak geldi. Y yerine yazalım şimdi arkadaşlar. Şurada yerine yazalım mesela. 5 eksi x eşittir 2. X buradan kaç gelir? 3 gelir. X artı y'nin toplamını soruyor. 5 artı 3'ten 8 olarak gelecektir. Dördüncü sorudayız.
A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve A bölü 3 küçüktür B bölü 4 küçüktür C bölü 6 olduğuna göre A artı B artı C ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğunu söylemiş. Pozitif tam sayılar deyince en küçükleri hangileridir? 1, 2, 3, 4 böyle devam edecektir değil mi? 5, 6 diye devam edecektir. Şimdi A B'den küçük, B de C'den küçük demiş ya. Aklıma ilk gelen şu: A'ya 1 vermek 1 bölü 3 küçüktür. B'ye 2 vermek 2 bölü 4 küçüktür. C'ye de 3 versek eğer 3 bölü 6 olacak. Bakalım bu gerçekten sağlıyor mu? Doğru mu bu? 1 bölü 3 küçüktür. 2 ile 4'ü sadeleştirdiğimde 1 bölü 2 gelecektir. 3 ile 6'yı sadeleştirdiğimde 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi tamam 1 bölü 3 1 bölü 2'den küçük. Tamam güzel. Ancak 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 birbirine eşit. Küçük değil ki. Dolayısıyla buradan gelmedi. Demek ki 3 veremiyorum. 3 yerine 4 versem. Şuraya 3 bölü 6 değil de 4 bölü 6 yazsam. Yani 1 bölü 2 küçüktür. 2 bölü 4 küçüktür. 4 bölü 6 olarak yazsam bunu. Şimdi sadeleştirelim. 1 bölü 2 küçüktür. 1 bölü 3 şurası değil mi? 1 bölü 3 pardon. Doğru yazalım onu. Küçüktür 1 bölü 2 küçüktür 2 bölü 3 olarak verildi. Şimdi şunları bir inceleyelim bakalım. Doğru yazdık mı bu sefer? 1 bölü 3 ile 1 bölü 2. 1 lirayı 3 parçaya bölmek var. 1 lirayı 2 parçaya bölmek var. 2 parçaya bölmek daha büyük olacaktır. Burası doğru. Tamam. Şimdi 1 lirayı 2 parçaya bölsem ne olur? 50 kuruş gibi bir şey olur. 50 kuruş olur daha doğrusu. Direkt 50 kuruş olur. Burada 2 lirayı 3 parçaya böldüğünde ise 0,66 gibi bir şey olur. Yani 66 kuruş gibi bir şey olur. Şimdi hangisi daha büyük oldu? 2 bölü 3 daha büyük oldu. Doğru söylemiş mi? Doğru söylemiş. Demek ki cevabımız da bu. Burada A'ya 1 verdik. A eşittir 1 oldu. B eşittir 2 oldu. C eşittir 4 oldu. Topladığımızda da 4, 2 daha 6, 1 de buradan 7 oldu. Bak 6'yı da vermiş şıklarda görüyorsun değil mi? Yanıltmak için. Şu 1, 2, 3 vermiştik ya başta. Direkt onu şıklara koymuş. 5. sorudayız. X pozitif gerçek sayı olmak üzere x eksi 2 kök x eşittir 4 olarak verilmiş. Şu ifadeyi bir düzenleyelim arkadaşlar. Kök x olanı karşıya bir atalım. 4'ü de sol tarafa atalım. Yani x eksi 4 eşittir 2 kök x olarak bir yazalım bakalım bunu. Hatta şu kök x'ten kurtulmak için şöyle bir şey yapalım. İki tarafın karesini alalım. Şunun karesini alsam. Burası ne oldu? X eksi 4'ün karesi eşittir 4x olarak geldi. Şimdi bana sorduğu ifade, yani şuraya baktığımda x eksi 4'ün karesi gördüğüm, bak payda da x eksi 4'ün karesi var. Bunu gördüğüm yere ne yazabilirmişim ben? 4x yazabilirmişim. Ya o zaman yukarıda 12x vardı. Aşağıda onu gördüğüm yere de 4x yazdım. 12x 4x'e bölündüğünde 3 kaldı. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. 6. sorudayız. A kare B küp eksi B kare A küp eşittir 12.
Aşağıda da A çarpı B eşittir 2 olarak verilmiş. B küp eksi A küp ifadesinin değerini soruyor bana. Şimdi arkadaşlar şurada 2 tane A var. Burada 3 tane A var. Ortak olarak 2 tane A var değil mi? 2 tane A ortak. Üçüncüsü birinde var, birinde yok. Tamam, bunu yazdık. B'den 3 tane var. B'den 2 tane var. Demek ki ikisinden de ortak olarak 2 tane var. Birinde fazlalık olarak B var. Şimdi ortak parantez alıyoruz. Bunları dışarıya yazdık. İçeriye bak, içeriye ne yazacağım şimdi? Şuraya bakıyorum. 2 tane A zaten dışarıda var. İçeriye yazmama gerek yok. B'den 3 tane vardı. 2 tanesi zaten dışarıda var. O zaman bir tane B'yi de içeriye yazacağım. Aradaki eksiği yazıyorum. Şurada 2 tane B var zaten dışarıda. Yazmama gerek yok. A'dan 2 tane var. Bir tane A da o zaman içeriye kalacaktır. Eşittir 12 oldu. A çarpı B'nin 2 olduğunu söylemişti bana. O zaman A kare B kare ne olacaktır? Bunun karesi alındığında A kare B kare eşittir 4 olacaktır. İki tarafın karesini alırsam. O zaman şurası 4'tür. 4 çarpı B eksi A eşittir 12 gelir. İki tarafı da 4'e böl. B eksi A eşittir 3 olarak gelecektir. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bu da şu işimize yarayacak. Şimdi B eksi A'nın küpünü açarsak, küp açılımını bir yazalım bakalım nasıl oluyordu bu. B küp eksi 3 A kare B artı 3A B kare ya da tam tersi değil mi? Önce birinciyi yazıyorduk şöyle A ile. Hep A'dan başladığımız için tabii. 3B kare A artı 3B A kare eksi A küp şeklinde yazabilirim bunu. Hatta bunu biraz daha düzenleyip şöyle B eksi A'nın küpü B küp eksi A küp. Şunları da parantez içerisinde ortak parantezlerde toplarsak, yani eksi 3 AB parantezinde toplarsak birinciden sadece bir tane B kalacaktır içeriye. Şuradaki artı olduğu için başına eksi yazmıştık. Artı olması için bir tane daha eksi koyuyorum ki çarpılınca artıya dönüşsün. Bir tane A kalacaktır değil mi? 3BA zaten dışarıda mevcut. Bir tane A yazarsam A kare oluşturmuş olurum. Çok güzel. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar neleri biliyorum ben? B eksi A'nın 3 olduğunu biliyorum. O zaman burası ne oldu? 3'ün küpü oldu. Burada ne kaldı? B küp eksi A küp kaldı. Eksi 3 çarpı A çarpı B'nin de 2 olduğunu vermişti zaten bana. B eksi A'nın 3 olduğunu bulmuştum. Çok güzel. Düzenliyorum. 27 geldi buradan. Buradan B küp eksi A küp geldi. Eksi 3 çarpı 2 6. 3 ile çarptığımda 18 oldu. Eksi 18'i karşıya atarsam B küp eksi A küp eşittir 27 artı 18 olacaktır. 27 ile de 18'i toplarsak 45 yapar. Cevabımız Ceyhan olur. 7. sorudayız. Aşağıda verilen çark biçimindeki sistemde kutular içerisinde yazan sayı hem kutu içerisinde bulunan topun üzerinde yazan numarayı hem de bu toptan kaç adet olduğunu göstermektedir demiş. Çark saat yönünün tersi yönünde döndüğünde altta bulunan havuzun üstüne gelen örneğin 8 kutusunun rengi yeşil ise kutudaki topların 1/3'ü, Sarı ise kutudaki topların %25'i havuz içerisine düşüyormuş. Çark bir tam tur döndüğünde havuz içerisine düşen top sayısı 31 olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bir tam tur döndüğünde demek ki her biri teker teker buraya gelecektir. Bunu söyleyebiliriz. %25 nedir? 25 bölü 100 yani 1 bölü 4 demektir. Şimdi ilk olarak 8 gelmişse eğer 8 çarpı diyorum. Sarı olduğunu görüyorum. Sarı ise kutudaki topların %25 havuz içerisine düşüyor. O zaman 8 tanenin 1 bölü 4'ü %25 1 bölü 4 demekti. Artı 8'den sonra saat yönünün tersine doğru gidiyordu değil mi? Dolayısıyla şu tarafa doğru gidecek. 8'den sonra 8 gitti. Sonra döndü geldi 24. 24 yeşil olduğu için yeşil topların 1 bölü 3'üydü. Artı bu da gitti. X geldi. Sonra X sarı olduğu için sarıların 1 bölü 4'üydü. Yazdım. Artı 12 geldi. 12 geldiğinde yeşil topların 1 bölü 3'üydü. Bunu da yazdım. Artı. Sonra 24. 24 yeşil olduğu için 1 bölü 3'ü. Daha sonra 4 ve 6 kaldı. 4 sarı olduğu için %25'i yani 1 bölü 4'ü artı 6 yeşil olduğu için yeşil topların 1 bölü 3'üydü. Tamam. Bunları bir yazdık. Bunların ne geliyormuş? Çark bir tam tur döndüğünde havuz içerisine düşen top sayısı 31 olduğuna göre. Yani bunların toplamı 31 yapıyormuş. Şunları bir toparlayalım bakalım biz. 8 çarpı 1 bölü 4. 8'i 4'e böldüm 2 geldi. Artı burası gitti. 24 çarpı 1 bölü 3. 24'ü 3'e böldüm 8 geldi. Güzel. Buradan x bölü 4 geldi. 12'yi 3'e böldüm 4 oldu. 24'ü 3'e böldüm 8 oldu. 4'ü 4'e böldüm 1 oldu. 6'yı 3'e böldüm 2 oldu. Bunların toplamı 31 oluyormuş. Topluyorum şimdi. X bölü 4'ü bir yazdım. Artı 2, 8 daha 10. 14, 8 buradan 22, 1 buradan 23, 2 buradan 25. Eşittir 31. Karşıya atıyorum hemen. X bölü 4 eşittir. 31 eksi 25 olacaktır. O da 6 olarak geçecek. İçler dışlar çarpımından ne gelecek? X eşittir 24 olarak gelecektir. Cevabımız da Adana seçeneği olacaktır. 8. sorudayız. 3 bölü x eksi 1, a bölü 2x eksi 1 artı 4 bölü x artı 2, 1 bölü x eksi 3. Bunların toplamı a eksi 1'e eşitmiş arkadaşlar. Denkleminin kökü Bu kümenin elemanıdır. Bu kümenin bir elemanıdır diyor. Peki hangisidir? Eksi 2 olabilir mi? Eksi 2 olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Eksi 2 koyarsan x yerine eksi 2 artı 2 paydayı 0 yapar şurada. Eksi 2 gitti. 1 bölü 2 koyarsan da şuradaki bak 2 çarpı 1 bölü 2 1 yapar. 1 çıkarttığında paydayı 0 yapar. Bu demek ki bu da olmuyor. 1 olur mu? 1 eksi 1'den 0 oluyor. Bak o da olmadı. 2 olur mu? 2'yi galiba sağlıyor. 3'e bakıyoruz. 3 eksi 3 şurayı 0 yapar bu sefer de. O da gitti. Demek ki x eşittir 2'dir. Bu kesinleşti. X yerine 2 koyalım şimdi. 3 bölü 2 eksi 1'den 1 geldi. Artı a bölü 2 çarpı 2 4, 1 çıktı 3 geldi. Artı 4 bölü 2 artı 2 4 geldi. Artı 1 bölü 2 eksi 3'ten eksi 1 geldi. Eşitmiş a eksi 1'e. Düzenliyorum şuraya arkadaşlar. 3 artı a bölü 3 artı 1 eksi 1 geldi şuradan da. Eşittir a eksi 1. Şu artı 1 eksi 1 zaten gitti. A bölü 3 eşittir. 3'ü karşıya atıyorum arkadaşlar. Ne olarak geldi? A eksi 4 oldu değil mi? 3 karşıya eksi 3 olarak geçti. A'yı da karşıya attığımda a bölü 3 eksi a eşittir eksi 4 oldu. Şimdi 3 ile eksi a'yı çarptım. Eksi 3a artı a eksi 2a oldu. Eksi 2a bölü 3 eşittir eksi 4. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorsun. Eksi 2a eşittir eksi 12. İki tarafı da eksi 2'ye bölersek a eşittir 6 olarak gelecektir. Bize zaten a'yı soruyordu. Cevabımız Ceyhan olacaktır. 9. sorudayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sayılarının tamamı aralarında toplama veya çıkarma sembolleri bulunan şekildeki 7 kutuya her bir kutudaki birer sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 2 olmaktadır diyor. Buna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar sayıları öyle bir yerleştirmemiz gerekiyor ki geriye kalan 2 olsun. Yani toplama işlemlerini yapacağız, sonra çıkarma işlemlerini yapacağız ve sonuç olarak 2 sayısına ulaşacağız. Şuradaki ifadeye baktığımızda 1, 2 daha 3 hepsinin toplamına bakacak olsam 1, 2 daha 3, 3 de buradan 6, 4 de buradan 10, 5 de buradan 15, 6 buradan 21, 7 buradan 28. Yani hepsini toplayacak olsam 28 olarak gelecek. Bu şimdi 28'i ben nasıl yazmalıyım ki? Yani bunlar bu iki içerisinden iki tane sayı seçip ayırmalıyım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İki parçaya ayırmalıyım ben bunu. Pozitifler ve negatifler olarak ve sonuç bana 2 olarak gelmeli. Bu normalde mesela 15 artı 13 olarak yazılabilir değil mi?
Eğer 13'ü ben eksi 13 olarak yazacak olursam artı 15 eksi 13'ten cevabım işte o zaman 2 gelecektir. Bu durumda arkadaşlar toplamları 13 olan hangi sayılar var burada? Mesela 2 ile 1'in toplamı olmayacağına göre, 4 ile 5'in toplamı olmayacağına göre sadece 6 ve 7'nin toplamı 2 tane sayı olacak, A ve B. 2 tane sayı 6 ve 7 olacak, tamam mı? Diğerlerini de şöyle yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5 diye yerleştirelim. Bak şu an sağlanmış olması gerekiyor. 1, 2 daha 3, 3 de buradan 6, 4 buradan 10, 5 buradan 15. Bu ikisinin toplamı zaten 13. Önlerinde eksi olduğu için eksi 13. 15'ten 13 çıktı, 2 olarak kaldı. Bak sağladı. Şimdi bize A ile B'nin çarpımını soruyordu. 6 çarpı 7'den 42 olarak gelecektir. Geldik 10. soruya. X kare artı 13 bölü x eksi x artı 4 bölü 3 büyüktür 0. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x rakamı vardır diye sorulmuş. Şimdi şu aşağıyı bir düzenleyelim bakalım. Yukarıya olduğu gibi yazıyorum. X kare artı 13 bölü 3 ile x'i çarptım 3x. Bir tane x çıktı 2x. Eksi 4, eksi içeri dağıttığımda eksi 4 olacaktır. Bölü 3. Şimdi arkadaşlar yukarıdan bu sonucun pozitif olduğunu söylüyor bize, değil mi? Yukarıdan negatif gelme gibi bir seçenek var mı? Yok. Niye yok? Şuradaki ifade kare zaten. Kareden her türlü pozitif gelir. En az ne gelir? En az 0 gelir. Dolayısıyla en az 0 geliyorsa yanında da artı 13 var. Her türlü bu ifade pozitif gelecektir. Sonucun pozitif olması için aşağının da pozitif olması lazım. Yani şuradaki ifadenin pozitif olması lazım. O zaman yazıyorum 2x eksi 4 bölü 3'ün sıfırdan büyük olması lazım. 3 zaten sıfırdan büyük, artı değil mi? O zaman yukarının da artı olması lazım ki bölündüğünde sonuç pozitif olsun. O zaman yazıyorum 2x eksi 4 büyüktür 0 olacaktır. Eksi 4'ü karşıya at, 2x büyüktür 4. İki tarafı 2'ye böl. X büyüktür 2 olarak geldi. Bize neyi soruyor? Sağlayan kaç farklı x rakamı vardır diye soruyor. Rakam olarak 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 vardır. Rakamlar zaten 9'a kadardı değil mi? Sıfırdan başlayıp 9'a kadar gidiyordu. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. Cevabımız Ceyhan oldu. 11. sorudayız. Mutlak x eksi 1 artı mutlak 1 eksi x eşittir 20 olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bir defa direkt şunu söyleyebilmemiz lazım. Mutlak x eksi 1 ile mutlak 1 eksi x birbirine eşittir. Niye söylüyorum bunu? Mesela şöyle düşün. X yerine 5 koysam 5 eksi 1 4. 1 eksi 5 eksi 4. Eksi 4 de dışarı 4 olarak çıkacaktır. 4 de dışarı 4 olarak çıkacaktır. Bu durumda x eksi 1 ile 1 eksi x, tabi mutlak değer içerisinde bunlar, birbirlerine eşit olacaktır. O zaman mutlak 1 eksi x gördüğüm yere ben mutlak x eksi 1 yazabilirim. Yani şundan bahsediyorum.
Mutlak x eksi 1 artı mutlak x eksi 1 eşittir 20 olur diyebilirim. Bir tane mutlak x eksi 1 buradan, bir tane de buradan. İki tane mutlak x eksi 1 eşittir 20. 2'ye böldüğümde mutlak x eksi 1 eşittir 10 olarak gelecektir. Peki bu ifade dışarı nasıl 10 olarak çıkmıştır? İki yolu var bunun. Ya 10'dur da dışarı 10 olarak çıkmıştır ya da eksi 10'dur dışarı yine 10 olarak çıkmıştır. Eksi 1'i karşıya attığımda x eşittir 11. Eksi 1'i karşıya attığımda artı 1 olarak geçer. Artı 1 eksi 10'dan eksi 9 olarak gelir. X değerlerinin toplamını soruyor bana. 11 eksi 9'dan cevabımız 2 olarak gelecektir. Geldik 12. soruya. Aşağıda verilen inşaatın 3. aydan itibaren boyunda zamana bağlı olarak doğrusal bir artma olmaktadır. İnşaatın 3. aydaki boyu x metre, 4. aydaki boyu 2x eksi 5 metre ve 12. aydaki boyu 5x artı 30 metredir. Buna göre 5. aydaki boyu kaç metredir diye soruyor. Burada arkadaşlar oranlı bir şekilde ilerleyecek ya, o zaman şunu söyleyebilirim ben. Şimdi 2x eksi 5'ten yani 4. aydaki boyundan 3. aydaki boyunu çıkarttığımızda bu durumda aylar arasında da oran olduğu için 4'ten de 3'ü çıkartmam gerekiyor değil mi? Ya da aynı oran şurada da mevcut olacaktır. 12. aydaki boyuna bakalım. 5x artı 30 metre. 4. aydaki boyuna bakalım. 2x eksi 5 metre. Çıkartıyorken bunu eksi 2x artı 5 olacaktır değil mi? İşareti eksiyle çarptığımızda bunu. Ayları çıkarttığımda 12 eksi 4 olacaktır. Böyle bir oran vardır diyor. Şunları bir düzenleyelim bakalım ne geliyor. 2x'ten x çıktı. X kaldı. X eksi 5 bölü 4 eksi 3'ten de 1 oldu. 5x eksi 2x'ten 3x oldu. 30 artı 5'ten 35 oldu. 12'den 4 çıkarttığımda da 8 geldi. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 8x eksi 40 eşittir 3x artı 35 geldi. 3x'i karşıya attım. 5x kaldı burada. 8x'ten 3x çıktı. 5x kaldı. Eksi 40'ı karşıya attım. Artı 40 olarak geçti. 35 de buradan 75 oldu. İki tarafı da 5'e böl. X eşittir 15 olarak geldi. Peki 5. aydaki boyunu soruyor bize. Şimdi x'i 15 olarak bulduk. Şuradaki boyu zaten x'ti. Direkt 15 geldi. Yerine 15 koyduğumda 2 çarpı 15 30. 5 çıkarttığımda 25 oldu. Demek ki böyle 10 fazla 10 fazla devam edecektir. 5. ayda da bunun 10 fazlası ne olacaktır? 25, 35 olacaktır. Cevabımız da Edirne olacaktır. Niye böyle devam etti? Çünkü oranlı bir şekilde ilerlediğini söylemişti. Bundan dolayı onar onar ilerliyor dedik. 13. sorudayız. 3a artı b eksi 5c eşittir 17. 2a artı b eksi 2c Eşittir eksi 2 olduğuna göre A artı B artı C toplamının değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruların başında A, B, C tam sayıdır demediği sürece siz burada sakın tam sayı vermeye çalışmayın. Çünkü bunlar reel sayıdır. Değerlerini bulamazsınız. Sonsuz sayıda değer vardır. Hangi birini bulacaksınız, vereceksiniz ve tutacak. Çok zor bir ihtimal gerçekten. O yüzden bunu söylemediği sürece değer vermeyeceğiz. Ne yapacağız peki? A artı B artı C'yi bize verdikleriyle oluşturmaya çalışacağız. Bu nasıl mümkün olabilir? Şimdi bunları direkt taraf tarafa toplasam 5A, 2B, eksi 7C. Hiçbirinin diğeriyle alakası yok katsayılarının. Peki nasıl yapabiliriz? Aşağıyı eksiyle çarpıp öyle toplasak 3A'dan 2A çıkar, A kalır. Bak sadece A oldu, güzel. B'den B çıktı, B kalmadı. Bak bu olmadı, bu da gitti şimdi. Bu da olmadı. Başka bir şey yapmam gerekiyor. Sadece böyle oluşturup 3A'dan 2A çıkartarak mı oluşturabilirim? Şöyle olsa mesela şurayı eksiyle çarpsam eksi 3A, şurayı da 2 ile çarpsam burada da 4A olur. 4A'dan 3A çıktı, A kaldı. Bir de bunu deneyelim bakalım. Ne oluyor? Eksiyle çarptım yukarıyı. Eksi 3A, eksi B artı 5C eşittir eksi 17 oldu. Aşağıyı da 2 ile çarptım. 4A artı 2B eksi 4C eşittir eksi 4 oldu. Topladığımda 4A'dan 3A çıktı, A kaldı. 2B'den B çıktı, B kaldı. 5C'den 4C çıktı, C kaldı. Eksi 17, eksi 4 daha eksi 21 oldu. Bu durumda cevabımız da Adana oldu. Şimdi şunu duyar gibiyim, ben bunu nasıl akıl edeceğim, o sırada da nasıl yapacağım? Gözünüz açık olacak arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Eksi ile çarpsam ne olur? 2 ile çarpsam ne olur? Bütün ihtimalleri hızlı bir şekilde kafanızda direkt düşünmeniz gerekiyor. Artık zaten böyle soruları çöze çöze bu düşünce kafanıza oturacak. Buna emin olabilirsiniz zaten. 14. sorudayız şimdi. Bu testimizdeki son soru aynı zamanda bu. Şimdi 9 birim kareden meydana gelen bir karenin her bir birim karesine 1, 3, 3'ün karesi, 3'ün 3. kuvveti, 3 üzeri 4, 3 üzeri 5, 3 üzeri 6, 3 üzeri 8'e kadar gitmiş bu böyle. Yerleştiriliyormuş. Bu karede her satırdaki, sütundaki ve köşegendeki sayıların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre mavi renkli karedeki sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunlar çarpıldığında bir defa hepsini çarpıyor olsak biz burada 1 çarpı 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 3 çarpı devam eder böyle 3 üzeri 8'e kadar. Şimdi burası da zaten 3 üzeri 0 demektir değil mi? Şurası 3 üzeri 1 demektir. 1 yerine 3 üzerine 0 yazabiliriz. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyor. Yani 3 üzeri 0 artı 1 artı 2 artı kaça kadar toplanmış olacak bu? 8'e kadar toplanmış olacak. Yani 3 üzeri 1'den n'e kadar olan 0'ı görmesek olur zaten. Toplama işlemi olduğu için. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı hatırlıyor musun? Şöyle bir formülümüz vardı. N çarpı n artı 1 bölü 2. 8 çarpı 9 bölü 2 kaç geldi? 4 çarpı 9'dan 36 geldi. Yani aslında burası 3 üzeri 36 olacak. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Yani Bunların hepsi çarpıldığında 3 üzeri 36. Ben bunları öyle bir paylaştırmalıyım ki 36 tane 3 varmış yani burada. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? 3 tane satır var ya burada. Şurada 12 tane 3. Şurada 12 tane 3. Şurada 12 tane 3 olsa, yani çarpımlarında bu şekilde 12'şer tane 3 gelse, bu durumda 3 üzeri 36'yı paylaştırmış olurum ben. O yüzden diyorum ki 12 tane, yani 3 üzeri 12, her birinden 3 üzeri 12 gelse, 12 tane 3, 3 üzeri 12'den bahsediyorum. 3 üzeri 12, 3 üzeri 12. Her birinden 3 üzeri 12 gelse sanırım sağlanacak bu. Bunun içinde hem satırda hem sütunda hem köşegende dediği için köşegende bak şunları çarpıyorum. 3 üzeri 7 var, 3 üzeri 4 var. 3 üzeri ne olmalı ki burada 3 üzeri 12 olsun? 7, 4 daha 11. Burada kaç olması lazım? 1 olması lazım ki, değil mi? Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu. 7, 4 daha 11, 1 de buradan 12 olarak gelir. 3 üzeri 12 olur cevabımız. Yani mavi olan kutuya, kareye Edirne seçeneğindeki 3 gelecektir. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.